Sportaküs T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ercan ve bugün Sportaküs T V'de Rennes Fenerbahçe karşılaşmasını oynayacağız. Daha önce iki defa denedim ancak kayıtlarda bazı sorunlar yaşadım. Birinde üç sıfır yendim. Diğerinde de üç sıfırdan dört üç yenmiştim arkadaşlar. Ancak kayıtlarda sorun oldu. Yeni bir sisteme geçtim. Ayarlarımı tekrar yapıyorum. O yüzden de bazı sıkıntılar yaşıyorum. iki K olarak sizin ekranlarınıza gelecek bu video arkadaşlar. Bu da benim kanalımın ilk iki K videosu.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Uzun süredir yoktum ama bundan sonra video atmaya devam edeceğim. O yüzden desteklerinizi bekliyorum.
I'm Derek Ray, ready here in the commentary position.
Gerçekten güzel bir karşılaşma olacağının da bilincindeyim arkadaşlar. Şu ayarımı hemen yapayım. Spikerimiz çok konuşuyor. Spiker abimiz. Spiker abimiz çok konuştu. O yüzden de onun çok konuşmasını istemiyorum arkadaşlar. Evet şimdi orada ha bir de arkadaşlar şimdi kadro güncelleme yaması yaptım ama kadro güncelleme yamasında şöyle bir problem oldu. Ee, bazı futbolcuların tipleri değişik geldi. Örnek veriyorum şu yirmi numara Joao Pedro. Sizce Joao Pedro'ya benziyor mu? Evet, Joao Pedro'ya benzemiyor. İşte bu tarz böyle sıkıntılar var. Onlara, onları idare edin artık arkadaşlar ya. İdare edin diyorum. Neyse. Santa Maria. Borrigeaut'a Borrigeaut'a doğru. Borige. Borige diyelim geçelim bunu arkadaşlar. Lincoln. Lincoln çok güzel bir çalım attı. Lincoln çalımını attı. Sol kanattan ilerliyor. Dakika beş. Lincoln. Lincoln gidiyor. Lincoln bir çalım. Lincoln şutunu çekti, olmadı. İkinci pozisyon tekrar çekti. Lan bir türlü pozisyon olmadı gol. Ne yazık ki dakika yedi. Bir türlü o istediğimiz şutu bulamadık. Bu arada İrfan Can. Pası şimdi Lincoln'e. Lincoln. Batshuayi şutu ve top ağlarda. Batshuayi. Çok iyi bir gol. Michy Batshuayi. Gerçekten <laughs> harika bir gol attı. Batshuayi. <laughs> Bu arada e, aynı anda bir anda bir WhatsApp'a bakayım dedim. Orada da komik bir fotoğraf atmışlar. Aynı ana denk geldim. Gole gülmedim bu arada. Ama güzel bir gol. Evet. E, bir görseli de buraya atayım ya. Evet. <laughs> Hiçbir şey beğenmem Güntekin bakışı. Evet. Niyeyse böyle bir görsel ama ben güldüm. Şimdi evet. Osayi Samuel kesemedi. Osayi Samuel mesela beyaz gördüğünüz gibi. Kendisi gibi siyahi değil. Olsun. Benzemiyor ama en azından yani özellikleri aynı bu arada arkadaşlar. Özellikleri aynı, sadece tipleri karışmış. O yamayı daha iyi bir yama bilen varsa bu arada dışarıda daha iyi bir yama bilen varsa söylesin gençler. Altay Bayındır, Gustavo Henrique. Top kaybolmasına Osayi Samuel şimdi Ferdi Kadıoğlu'na doğru. Dakika on iki. Ferdi. Ferdi'nin pası Batshuayi. Duvar pasını yediniz. Böyle yedirirler adamı duvar pasını. Dakika on ikide. Şimdi içeriye İrfan Can. İrfan iç, ya, bile, bile isteye gittim. Adamlara verdim topu. Ee, şimdi Terrier geliyor. Gustavo Henrique yattı. Şimdi Tait. Alioski kapatma çabası. Mayer. Laborde Altay.
Laborde'ye dikkat etmemiz lazım. Altay Bayındır bu dakikalarda kalesine devleşmesi de lazım diye düşünüyorum. Şimdi Tait, Mayer, Mayer'den Tait. Şimdi Traore. Traore'nin pası Laborde. Laborde'den Terrier. Terrier, Mayer, Mayer, Altay. Mayer vurdu, Altay kurtardı. Geliyorlar arkadaşlar. Bu arada arka plan falan yapacağım yavaş yavaş. Buraya da yani yavaş yavaş işte sistemi kurduk. Güzel bir sistem kurduk. Ee, bu arada Twitch'te de bomba gibi geliyoruz inşallah. Dakika on sekiz. Omari. Şimdi Lincoln. Pası İrfan'a. İrfan. Ferdi Kadıoğlu. Dakika yirmi iki Ferdi Kadıoğlu gidiyor. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi. İçeriye. Ya ben niye pas veriyorum? Çeksene kardeşim. Niye pas veriyorsun ya? Ulan var ya, anlamadım gitti arkadaşlar. İlim İrfan sahibi bir futbolcu bu. Lincoln. Lincoln'dan Crespo. Crespo döndü. Crespo çok iyi döndü. Crespo şimdi Joao Pedro'ya doğru. Joao Pedro. Pedro çalım attı. Pedro. Pedro. İkinci pozisyon. Bir daha vur. Gol! Joao Pedro yirmi dokuzuncu dakika. İlk vuruş direkten döndü. İşte Pedro'ya benzemiyor ama arkadaşlar özellikleri aynı. Bu gömçürmeden de anlamı, anlamış olmanız lazım. Ve iki sıfır oldu. Rennes karşısında iki sıfır öndeyiz. İnşallah gerçekte de Fenerbahçe böyle yapacaktır. Ülke puanına çok fazla ihtiyacımız var. Şu anda yirminci sıradayız. İsrail'i geçtik. yirmi birden yirmiye çıktık. Ve on beşe girersek tekrardan Şampiyonlar Ligi'ne şampiyonumuz direkt gidecek. Bu da bizim için çok önemli. Attila Szalai. Bak kimse orada. Orada siz gidiyorsunuz ama Attila Szalai'nin elinden de bir gerçek var. Laborde. Şimdi Crespo. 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 Crespo aradan gönderdi. Çok iyi pas. Joao Pedro'ya doğru. Joao Pedro. Pedro! Müthiş vurdu ama direkt değil. Direği tutan, ağları tutan direkte patladı top. Tight. Tight. Bo Terrier. Terrier uzaklardan Altay Bayındır. Ama tekrar geliyor. Orada Gustavo yere düştü. Tehlikeli bir pozisyon olabilir mi? Olmadı. Güzel. Offside zaten değil mi? Offside bayrağı havada. Şimdi Terrier'le tehlikeli geliyorlar. Dakika kırk yedi. Dikkatli olursak bu da, bu da uzaklaştırır dediğim anda Osayi Samuel araya girdi. İrfan'a kazandırdı ama İrfan biraz yoruldu mu? Ne yaptın sen? Anlamadım ki ya. Habire yerdesin. Böyle yere düşerek falan filan takılıyorsun ha. Borigate. Borige. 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 Salah'ı kapatma çabası Traore, Alioski. Çok iyi. Şimdi Lincoln. Lincoln. Çalımı attı Lincoln. Lincoln gidiyor. Lincoln verdi. Joao Pedro tekrar Lincoln'e doğru ama Traore araya girdi. Başarılı Traore'nin müdahalesi. elli birinci dakikada bir türlü hücuma çıkamadık ama Crespo müthiş müdahale. Şimdi Joao Pedro. Pedro Tight, Borige, Santa Maria. Santa Maria'dan Laborde. Laborde, Mayer. Mayer. Mayer aradan çok iyi gönderdi. Altay Bayındır çıktı. Müthiş müdahale Altay. İşte bravo sana. elli beşinci dakika. Hep böyle müdahaleler bekliyoruz senden. Crespo. Miguel Crespo. Tutamadık.
Gallen, Santa Maria, Mayer, Terrier'e doğru. Şimdi Terrier kapatır mı orada? Laborde. Laborde gidiyor. Gustavo Henrique bugün gerçekten çok başarılı. Orada da çalımını attı. Rossi. Diego Rossi oyuna girdi. Ve müthiş de bir pas verir mi? Veremedi tabii ki. Gallen. Batshuayi kazandı. Batshuayi tutamadı. Batshuayi. Terrier. Sol açıktan ilerliyor Terrier. Yaptı ortasını, şimdi yapamadı. Bir orta. Tight. Şut pozisyonu. Tight önünü açtı. Penaltı. Gustavo'ya demin nazar değdirdim. Nazarım değmeseydi iyiydi.
Yemin billah ediyorum nazar ettiniz.
Nazarım değmeseydi iyiydi.
Hain insanlar, hain insanlar nazar ettiniz.
Dakika altmış ikide penaltı kazandık. Tutacağım. Sakin olun arkadaşlar şimdi. Şimdi sakin olun. Bakıyorum nereye vuruyor. Sağ tarafa bakıyor. Ulan sağa vuracak bu. Kurtardı. Altay Bayındır kurtardı. Tekrar kurtardı. Bravo sana. İşte bu. altmış dördüncü dakika hemen degajını kullandı. Penaltıyı kurtardık. Penaltıdan yararlanamadı Rennes. Altay Bayındır soluna yattı, topu kurtardı. Santa Maria şimdi Zayt. Miha Zayt. Oyuna girdi Miha Zayt. Pasını verdi Batshuayi'ye. Michy Batshuayi. altmış beşinci dakika. Michy Batshuayi geliyor. Şut açısı yakaladı. Çekti şutunu. Gomis. altmış altıncı dakika. Artık bilmiyorum. Osayi Samuel. Miha Zayt. Rossi. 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 Rossi çok iyi çalım. Rossi. Rossi geliyor. Rossi. Kaleci Gomis. Diego Rossi. Çok iyi çalımlar. Ama çerçeveyi buldu. Buldu ama Gomis engelledi. Mayer gidiyor. Mayer. Osayi Samuel. yetmiş beş oldu dakika. Osayi Samuel. Osayi Samuel gidiyor. Osayi. Osayi Busayi. Osayi şimdi Batshuayi. Batshuayi. Osayi al artık, aldı. Osayi aldı. İçeride. Joao Pedro direkt. İkinci pozisyon. Vuruş yine direkt. Üçüncü pozisyon artık gol olsun mu?
Gözüm açtım aşka, biliyorsun ki seviyorum seni, seviyorum seni.
Gol. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Müthiş bir gol.
Geceleri oynarım diskolarda ama sabah olur uyanırım saat onda.
Golü Osayi'ye yazalım. Gerçekten yani bu pozisyon gol olmalıydı.
Bir aşk sende, bir aşk bende, hep ama gecelerde, gecelerde, gecelerde.
Vurdum direkten. Döndü direkten, attık golü sonunda. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar.
Oh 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 oh, benimle.
Gerçekten muazzam bir dehşet bir gole imza attık. Ve üç sıfır oldu. Traore kendi kalesine attı. Ve maç bitti. Bu güzel bir maç oldu gerçekten arkadaşlar. İki takımı da tebrik ediyorum. Gerçekten etkili mücadeleler sergiledik ama e, ne derler ona? İşte atan ve tutanın iyi olacak. Bu arada benim elektrikler gitti. Ne oldu ya? Dur. Ee, en son yetmiş yedide falan gol bulduk. üç sıfır kazandık. Daha sonrasında pek bir pozisyon olmasa da üç sıfır kazanmayı bildik. İnşallah temsilcimiz Fenerbahçe'de böyle bir galibiyet alır. İşte ben yolu açtım. Rennes yenilebiliyor. Şey yenersiniz artık. Bilemiyorum. üç puanı aldık sonuç olarak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Twitch nokta T V slash sportaküstv'ye gelirseniz arkadaşlar yakında Ee, en az beş tane abonelik hediye edeceğim. Abone olursunuz. Discord grubumuza ayrıcalıklar kazanırsınız. Aynı zamanda yayınlarda da ayrıcalıklar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Radamel Falcao.
Evet, vur artık.
Radamel Falcao. Falcao. Çok iyi. Sapınaru. Sapınaru. Hocam. Hocam. Sapınaru. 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 Sapına kadar. Sapına kadar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.